Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz saksımızın dibinde çıkan minik minik şapkalı mantarlar. Bazen saksıların dibinde, özellikle orkidelerde bunu çok sık görüyoruz. Minik minik mantarlar çıkıyor. Çok da sevimli görünüyorlar ama biz dehşete kapılıyoruz. Aman diyoruz, bitkimize ne oluyor? Bir problem mi var? Bana da bunları gönderiyorsunuz. Teşekkür ediyorum. O yüzden bu konuya açıklık getirmek istedim. Önce kısaca mantarlardan bahsedelim. Şimdi mantarlar bir alem, bir canlı alemi. Ne bitkiler ne hayvanlar. İkisine de dahil değiller. Mantarlar kendi kendine bir bitki alemi. Fungi diye geçiyor. Latince ismi bunun, tekil ismi de fungus olarak biliniyor. Mantar deyince biz genelde işte pizzada olur, ne bileyim yemekte olur yediğimiz bu şapkalı mantarlardan bahsediyoruz ama mantarlar aleminde bir buçuk milyon civarında tür olduğu söyleniyor. Mantarlar tek hücreli ya da çok hücreli canlılar olarak karşımıza çıkabiliyor ve bizim gördüğümüz şapkalılar sadece bunun bir bölümü. O şapka diye gördüğümüz bölümde aslında mantarın, o türe ait mantarın meyvesi. Mantarlar muazzam varlıklar. Mantarlarla ilgili çok güzel belgeseller var. Onları mutlaka izlemenizi öneririm. İnanılmaz canlılar. Mantarlar olmasaydı dünya üzerinde hayat olmazdı demek çok iddialı bir söz olmaz. Mantarlarla ilgili belgeseller izlerseniz, onları biraz daha araştırırsanız ne kadar muazzam bir alem olduğunu görürsünüz. Mantarlar türlerine göre bazıları ağaçların ihtiyacı olan elementleri, besin elementlerini topraktan ağaçlara sağlarken işte ayrıştırıcılık görevi görür. Bazıları mesela penisilin gibi bir antibiyotiğin üretilmesinde kullanılır. Mantarlar olmasaydı maya olmazdı. Maya dediğimiz mikroorganizmalar aslında mantarlar. Ekmeğimizi mayalayamazdık. Şarap, bira üretiminde fermentasyonu sağlayamazdık. Peki mantarlar bu kadar müthiş bir alem diyoruz. Ama bu çocukların, bu şapkalıların bizim bitkimizin dibinde ne işi var? Mantarlar ne bitkidir ne hayvandır dedik. Mantarlar sporlarla çoğalırlar. Mantar sporları yayılır havaya, rüzgarla, böceklerle, bazen sizin gömleğinizin üzerinde, kıyafetlerinizin üzerinde etrafta yayılırlar. Şu an bulunduğumuz ortamda siz beni dinlerken, ben size bu videoyu anlatırken bile bu ortamda mantar sporları mutlaka vardır. Mantarlar belli bir yetişkinliğe ulaştığında ortama sporlarını salarlar ve bu sporlar uygun şartlar için yıllarca toprakta, ortamda bekleyebilirler. Aktif olmak için beklerler, hayata tutunmak için, hayata başlamak için beklerler. İşte ne zaman ki siz bitkinizi fazla sularsanız, toprağınız geçirgen değilse, saksınızın altında delik yoksa, işte o zaman uygun şartlar ve sıcaklık ortamı oluştuğunda mantarlar aktive olurlar ve hayatlarına başlarlar. Saksı dibinde gördüğünüz bu minik şapkalar da işte bu hayata başlayan mantarların meyveleridir. Bunlar bitkinize zarar vermezler. Size sadece birkaç tane şey söylerler.
Size söyledikleri şey şu: senin toprağında minik bir ekosistem var, organik madde var, ayrıştırılabilecek materyal var ki ben buradayım demek ister. İkinci olarak sen bu bitkinin dibini biraz fazla ıslak bırakıyorsun demek ister. İşte bu nokta bizim için çok önemli. Çünkü mantarlar bizim bitkimize zarar vermese de mantarların oluşmasını sağlayan durumlar bitkimize zarar verecektir. Bitkinin dibinde çıkan mantarlar zehirli mi zehirsiz mi derseniz bunun bizim için bir önemi yok. Yemeye kalkmadığımız müddetçe bir problem yok ve yemeye kalkmamanızı öneririm gerçekten. Eğer mantarlara karşı alerjiniz varsa dokunduğunuzda tabii ki sizde alerjik reaksiyonlara sebep olabilirler. Peki bu mantarlara karşı ne yapabiliriz? Yapacağımız şey mantarların yaşayacağı ortamı ortadan kaldırmak. Çünkü dedik ki bu ortam bitkilerimiz için zararlı. Fazla nemli, geçirgen olmayan, fazla ıslak bir ortamdan bahsediyoruz. Eğer mantar orada yaşayabiliyorsa ortam bu şekildedir ve bu şartlar bitkimizde kök çürümesi gibi problemlere yol açabilir. Bitkinizin dibinde mantar gördüğünüzde isterseniz koparabilirsiniz. Ben koparmıyorum, temizlemiyorum. Onları incelemek de hoşuma gidiyor açıkçası ama belli bir yetişkinliğe eriştikten sonra yine spor salgılayacakları için hele alerjik bünyelerde evde çocuk falan da varsa temizlemenizi öneririm. Neler yapabilirsiniz? Her zaman söylüyorum, toprağı havalandırmak çok önemli. Saksı içerisinde toprak torf karışımı bir süre sonra çökeceği için de nemli kalma ihtimali var. Böyle minik çöp şiş çubuğu olur, chopstick olur. Bununla arada bir bitkinizin toprağını havalandırmayı, kökleri çok fazla rahatsız etmeden bu işlemi yapmayı ihmal etmeyin. Önce toprağını havalandırıyorum. Temizleyeceksem mantarları temizliyorum, temizlemeyeceksem temizlemiyorum. Biraz fazla ıslak kaldığının göstergesi olduğu için mutlaka bitkilerimin bulunduğu odada sabahları böyle biraz cam açmaya özen gösteriyorum ki ortam havalansın. Fazla sulamanın habercisi olduğu için bir süre sulamayı kesiyorum ki güzel toprağım hava alabilsin ve yeterince kuruyabilsin. Eğer bitkimin saksı ya da toprak değiştirme zamanı geldiyse daha geçirgen olacak bir karışım hazırlamaya çalışıyorum. Bazen bitkilerin dibinde küf gördüğünüzü de biliyorum. Bu durumda da çok endişelenmenize gerek yok. Yine torfunuzun, toprak karışımınızın biraz fazla ıslak kaldığını gösterir. Bu durumda ben ne yapıyorum? Yine camı açıyorum, ortamı havalandırıyorum. Bitkiye sulama yapmıyorum. Sulamayı kesiyorum. Olabildiğince kurutmaya çalışıyorum. Toprağın üzerinden o bölümü alıyorum, atıyorum. Çok fazla yayılmasını istemiyorum çünkü epey yayılabiliyor ve tekrar o toprak karışımının ıslak kalmasını sağlıyor. Bazen böyle bir örtü gibi kapatabiliyor toprağı. Üzerinden o bölümü aldım, attım, yeniden çoğaldı olabilir. Hemen kurtulamayabilirsiniz. İsterseniz toprak karışımını değiştirebilirsiniz. Ortamın kurumasını ve havalanmasını istediğimiz için genelde tarçın döküldüğünü görüyoruz.
Çok yanlıştır diyemem. Ortamdaki fazla nemi hapsedeceği için ve o nemden kurtaracağı için faydalı olabilir. Ancak bu sefer de sineklenme gibi bir problem yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanızı öneririm. Tarçın kullanacaksanız da mutlaka yine açık havada bunu yapın. Çok fazla miktarda kullanmayın. Çok fazla bitkinin üzerine değdirmemeye çalışın. Ama benim önereceğim yöntem mutlaka zaman zaman toprağınızı böyle bir çubukla havalandırmak ve fazla sulamadan ve içeride suyun birikmesinden kaçınmak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.